Can solda büyük boşluk, kaleye baktı. İrfan ama bayrak havada. doksana Rossi. Geçti Rossi. Çevirdi içeriye, Serdar'a geçmedi. Kullandık. Alioski iyi bir organizasyon. Kafa kaleci. Daldı İsmail. Solda Alioski var. İsmail kaleye baktı. Gol! Gol! Gol, gol, gol! bir sıfır öndeyiz. Savunmaya çarpan topu ağlara gidiyor. İsmail. İrfan Can. İrfan bıraktı Osayi Samuel. Samuel. Lemos kaleye baktı. Lemos! Tribünlerden bir davet geldi. Hemen öne çıktı Perez. Perez vurdu bu kez Perez. Olmadı, çizgiden çıktı. Bir şut daha, yine savunma. Serdar Dursun ön direğe çok iyi koş. Sahasına doğru dikkat edelim Tabakovic. Tabakovic dışarı. Yan için durakladı iki stoperimiz. Yaptı ortayı İrfan, kaleci tereddüt etti. Arkada Rossi. Rossi şimdi dışarıya Crespo. Osayi Samuel çevirdi. Kimse dokunamadı. Rossi. Crespo. Crespo'dan tek top. Serdar. Sol ayak. Serdar son anda savunma. Attı içeriye Rossi. Yaptı ortayı. Ceza sahası gol! İrfan! Golle dönüyor İrfan. İrfan Can Kahveci. Taç atışını kullandılar. Orta ceza sahasına Tabakovic, Martins. Marvin Martins. Bomboş kaldı arkada ve topu ağlarımıza gönderdi. iki bir. İrfan, İrfan çevirdi, Rossi'ye geçmedi. Ceza sahası dışı Fitz sert vurdu Altay. Crespo kaleye baktı. Crespo vurdu, Serdar'dan döndü, offside'de Serdar. Dostluğu da çıktı Serdar'ın. Cep telefonu. İrfan baktı içeriye. İrfan, İrfan! Rossi, Rossi ekstra pas. Ceza sahası Serdar'a gelmedi. Baktı yine. Offside yok. Rossi şut açısı. Rossi çok iyi yere. Rossi, Rossi yap bunu. Rossi çevir. Rossi. Alioski çizgiye Rossi. Yetişemedi Rossi. Şut açısı Serdar'a. Serdar biraz hızlı. İrfan, İrfan Can! Muhteşem! Harika! Olağanüstü bir gol! Dublesini yapıyor hem de ne golle! O da alkışlarla kenara geliyor ve Fenerbahçe taraftarının sevgilisi. Gördük onu ön bölgede, Alioski kaptı. Alioski, Alioski! Alioski! Mert Hakan, düzeltiyorum. Mert Hakan Yandaş. Golü atan Mert Hakan.